Bekle. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bu odanda kalmıştı. Getirip vermek istedim.
Nedir o?
Saatin.
Saat durmuş ama. O gece durmuş olmalı.
Rizvan, neredesin? Buraya gelmen gerekmiyor muydu?
Ha, geldim dostum. Şimdi içeri girdim. Geliyorum.
Merhaba.
Merhaba. Dostum, 2 dakikaya odandayım. Görüşürüz. Ne oldu? Bir şey mi diyecektin?
Hayır. Yani evet. Bugün hava çok sıcak değil mi?
Ha?
Dışarısı yani.
Aa, evet.
Biraz soğuk su içmek ister misin?
Oh.
Aa, affedersin.
Benim hatam.
Şimdi nasıl? Acıyor mu?
Aa, hayır, acımıyor. Hiç acımıyor.
Hey!
Doğru yolda ilerlediğini görüyorum. Zain bugün bir kaza geçirdi. Bu evde Gavhar'ın üzerine gitmek için bundan uygun bir zaman olamaz. Senden ne istediğimi biliyorsun. O kız sana sırılsıklam aşık olmalı. Anlıyor musun?
Kesinlikle.